Ne o? Komplonun gıybetin dibine vuruyorsunuz gene. Gündem hararetli galiba. Ne olmuş Sitare, ne olmuş?
Yasemin telefonunu açmıyormuş.
Ya kadın telefonunu açmaz açmaz. Manyak mısınız kızım siz? Bundan mı hallendiniz şimdi yani?
Herkes sen mi şekerim? Yasemin'in tarihinde yok. Sıfır hata kadın. Net.
Net. Dün arızaya bağladı ama net. Öyle değil o işler. Arıza demişken Onur Bey yoklar mı? Kalkmadılar mı henüz?
Kalktı. Kahvaltısını yaptı. Erkenden işe gitti şekerim.
Bak sen. Aklı sıra benimle bacak kadar boyla. Sitare bir şey diyeceğim, alınma lütfen. Sen bu olanı yaptın ama tam yapamadın.
<laughs> Aa, Barlas'cığım, Barlas'cığım. Belki de gözüne girmeye çalışıyordur. Hiç böyle düşündün mü şekerim?
Düşünmedim. Yok öyle bir şey çünkü.
Aa, nereye?
İşe Sitare. İşe. Her gün yaptığım gibi. Çok mu garip geldi? Ben her gün yapıyorum bunu. Ben bir iş adamıyım. Beyaz yakalıyım. İşe giderim, eve gelirim. İşe giderim, eve gelirim. İşe giderim, eve gelirim. İşe giderim, eve gelirim.
Rahatsız. Hepsi dengesiz. Ha, bacak kadar çocuk değil, sen yarışıyorsun onunla. Kim ergen kim yetişkin belli değil yani. Üf, içim şişti.